Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte For Honor'da çok önemli bir konuyu tartışacağız, konuşacağız ve öğreneceğiz. Arkadaşlar bugün iki türlü konuya girmek istiyorum. Birincisi steel, yani oyun paramızın, buna steel diyoruz arkadaşlar. Ne kadar e, hızlı kasabileceğimizi göstereceğim. Ne kadar hızlı para biriktirebileceğimizi göstereceğim. Artı online'da mesela haritalara bağlanmak istiyoruz. Hangi haritadan daha fazla para kazanabileceğinizi, hangi haritaların nasıl bir sistemi, nasıl bir oyun düzeni, oyun mantığı olduğu hepsini göstereceğim burada. Harita demeyeyim, daha doğrusu mod diyeyim. Bunların her birine mod desem daha iyi olur sanki. Burada zaten üç tane bölge var. Diye biri Bridge, Duello ve Brawl. Biri de Battle kısmı var. Event'ı saymıyoruz. Event zaten her zaman gelmez. Sezondan sezona gelir. Arkadaşlar öncelikle steel kazanmaktan başlayalım. En hızlı steel nasıl kazanılır? Bu arada şu gördüğünüz etrafında yapraklı simge itibar diyoruz. Steel kazanmak nasıl oluyor? Kasmak nasıl oluyor? Şöyle diyeyim size, en son oynadığımda on üç binim vardı. Şu an on dört bin altı yüz doksan iki steel'im var. Multiplayer'e giriyorsunuz arkadaşlar. Online oynamak istiyorsanız, öncelikle çevrim içi oynamak istiyorsanız Multiplayer'de oynamanız gerekiyor. Multiplayer'e girdiğinizde şu sol tarafta Orders, yani diğerleri. Q'ya da basabilirsiniz, direkt çıkar. Ya da fareyle de tıklayabilirsiniz herhangi bir yerine sol tarafta. Şöyle diyeyim, Daily Orders, yani günlük, günlük olan görevler diyebilirim size. Orders demeyeyim. Günlük görevler burada. Her gün iki görev verir. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar günlük görevler. Bakın on altı saat sonra mesela yenilenecek ve farklı bir görev verecek size. Çoğunlukla aynı görevler oluyor da hani bunu kafanıza takmayın. Maksat üzerine gidip açıklamasını okumak. Bakın üzerine gittiğinizde iki tane maçı tamamla diyor. Herhangi bir oyun moduyla. İki maç tamamla diyorsa en hızlı kısa sürede bitireceğiniz bir maç olması lazım. O da duello mesela. Birebir duello atın ama gerçek bir oyuncuyla atmayın mesela. En hızlı bitirme şekliniz bu. Açın baba bu botu. Mesela şuradan botu seçebilirsiniz. Burada player player yerine player bilgisayar. Yani bilgisayar bot yani. Botu seçtikten sonra direkt oynayabilirsiniz. Çünkü neden? Burada botu daha kolay kesersiniz ve daha hızlı bitirirsiniz. Maç biterse daha hızlı görev tamamlanır. Contract diyor. Burada on altı saat içinde yapılacak ama bunların süresi normalde on altı saat değil. Buraya gelen bütün görevler ki ben size buraya gelmedi. Equip diyor mesela, ekleyin diyor. Biz kendimiz ekliyoruz buraya görevleri. Şöyle diyeyim, burası iki günlük sınır veriyor. Yani diyor ki kardeşim ben buraya görevleri vereceğim. Sen iki gün içinde yaptın yaptın yapmadın ben zaten yenileyeceğim burayı, haberin olsun diyor. Şuradan ve şundan ikisini garanti yaptığınızda bakın kaç steel alıyorsunuz günlük görevleri? sekiz yüz steel. Şu an buradan sekiz yüz steel kapıyoruz bak. Ondan sonra yapmanız gereken şey bu kısma gelmek. Arkadaşlar buna tıkladığımda bakın bir sürü görev çıkıyor. Burada önemli olan ne biliyor musunuz? Burada X P önemli aslında. Burada da X P, karakterin levelini atlatıyorsunuz ya, bu X P'ler çok önemli yani. Mesela bin iki yüz elli X P çok, bin beş yüz X P efsane hem de yani.
Ya bunu almak için ne yapmanız gerekiyor? Ekstradan bak mesela sağda da ekstradan ne veriyorum diyor. Steel de veriyorum diyor. Sadece X P değil. Ha, steel veriyorum ama az veriyorum diyor. iki yüz veriyorum diyor. iki yüz steel burada. yüz elli steel burada. üç yüz elli steel eder. yüz elli daha dört yüz, beş yüz. beş yüz etti. altı yüz elli, yedi yüz elli, sekiz yüz elli, dokuz yüz, bin, bin etti. bin yüz, bin yüz elli. Bir de sekiz yüzde günlük görevlerimizden vardı. bin yüz elli, bin dokuz yüz elli eder. Yani şu görevlerin tamamını yaparsanız, tamamı günlük görevle beraber yaparsanız bin dokuz yüz elli steel alıyoruz şu an buradan. bin dokuz yüz elli steel demek ya hayatınızı kurtarıyor, öyle diyeyim size. Günlük görev ya bu. Hani bunu yaptığınızda düşünün yani günlük bin dokuz yüz elli steel alıyorsunuz ama şurası hariç. Burası iki günde bir yenileniyor arkadaş. Burada event'ın e, ne, ne kadar sürede olduğunu da gösteriyor arkadaşlar. Burada dört saat sonra mesela event başlayacak diyor. Şimdi ne kadar hızlı para kazanacağınızı gösterin, gösterdim. Steel kazanacağınızı gösterdim. Şimdi olay şu itibar puanına da gelelim. İtibar puanı nasıl kasılır? Şimdi demek istediğim şey şu önce. Gördüğünüz üzere şunda mesela bunun, bu işaretin aynısı yok. Buradaki Peacekeeper'da mesela bu Peacekeeper'da e, Warden'da olduğu gibi itibar puanı yok. Hiç yani etrafı o yapraklarla çevrilmiş bir şekilde sayı içermiyor. Bunun nedeni şöyle diyeyim. Bir karaktere yeni başladığınızda birden yirmiye kadar level atlatırsınız. Benimki mesela on level. onuncu levelinde şu an. yirmi olup yirminci leveli de bitirdikten sonra bir itibar sayar. Sonra aynısını tekrarlarsın. birden yirmiye kadar tekrar level atlayıp iki itibar. Bir yirmi daha üç itibar. Bir yirmi daha dört. Bir yirmi daha beş. Bir yirmi daha altı. yedi, sekiz, dokuz, on gidiyor. Warlord. Arkadaşlar ben bu karakteri diyelim ki yirmi leveline kadar oynadım. yirmisini bitirdim. Bir itibar puanı kazandım. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Bana oyun diyor ki bir itibar atladın, sana yüz steel veriyorum diyor. Direkt yüz steel'i veriyor size. Ya yüzlü ya iki yüzlü hatırlamıyorum ama yüz diye hatırlıyorum. İtibar atlamakta öyle bir avantajı var. Online kısmına geçelim. Nasıl e, bir modda oynanır ya da en çok e, hangi modda para kazanılır? Şöyle diyeyim arkadaşlar. Şu modlar arasında, şu bölgedeki modlar arasında en çok para kasabileceğiniz iki tane mod var. Birincisi Dominion dört çarpı dört, yani dörde dört kişilik V S. Diğeri de Breach. Bazılarınız diyecek ki o hayır, Dominion daha az veriyor, Breach daha fazla veriyor. Evet ama arkadaşlar Breach yarım saat sürerken, bazen yirmi dakika sürerken siz Dominion'u on dakikada bitiriyorsunuz. Aslında Dominion e, para olarak Breach'in yarısı, Zaman olarak, süre olarak da Breach'in yarısı. Baktığınız zaman eşit yani, birbirinin aynısı, yarısı yani, yarısını düşünün. İkisi iki farklı mod bunlar. Breach'te bölge alma diye bir şey yok. Breach'te aracı savunuyorsunuz, atakırsanız. Aracı savunuyorsunuz, e, atak yapıyorsunuz. Kumandana ulaşana kadar kumandanı öldürüp ve kazanmaya çalışıyorsunuz. E, bir de hak veriyor size, can hakkı. Yani şöyle diyeyim size. Çok büyük X P kasılıyor, yalan yok orada. Ama gerek yok. Arkadaşlar benim oynadığım en çok oyun Dominion. Abi Dominion'a girersin, tamam mı? Göstereyim hemen. Dominion'a gireceksiniz. Şurada training'de medyadan gösterebilirim bu arada size. Arcade video dediğim zaman Fashion War video, game mode. Oyun modları videosu diyor. Buraya arkadaşlar girebilir ve siz de bakabilirsiniz. Mesela Dominion'a girdim. Dominion anlatıyor şu an. üç diyor bakın. üç tane yıldız var. Yani üç bölge demek. A, B, C. Gittiniz o bölgeyi almaya. Orada başka bir adam varsa karşıdaki düşmanla onu öldürüp bölgeyi kendi renginiz yapmaya çalışıyorsunuz. Ya amaç bu. Aslında aşırı eğlenceli. Ya bunu yapmak daha mantıklı. Ama Breach'te abi bir fokus oluyorsunuz. Aracımı koruyacağım, yandaki alanlarımı alacağım, işte küçüklerle mi savaşacağım, büyüklerle mi, gerçek oyuncularla mı savaşacağım? Yani demek istediğim bu. Burada oyun modlarının hepsi yazıyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.